Bugün konuğumuz Kia XCeed. XCeed ilginç bir otomobil. Ceed'in yerden yüksek bir versiyonu gibi ama ondan biraz daha farklı sunumlara sahip. Değişik bir otomobil, bir crossover, gerçek anlamda bir crossover ve yerden yüksek her şeyin değerlendiği bugünlerde nedense Kia XCeed biraz gözlerden ırak kalıyor. Nedense diyorum ama aslında nedenini biliyorum. Bu yanımdaki otomobilin fiyat 440 bin lira. 440 bin liraya çok rahat bir şekilde Kia'dan Sportage satın alabiliyorsunuz mesela ya da herhangi bir C SUV satın alabiliyorsunuz piyasada ve donanımlı araçlar oluyor bunlar da açıkçası. XCeed'in donanımı da oldukça iyi olmasına rağmen bunlar da donanımlı araçlar oluyorlar. Bu nedenle de daha heybetli görünümleri, daha fazla belki kullanışlıklarıyla birlikte diğer araçlar, C SUV'lar yani daha fazla talep görüyor. Sportage da çok daha fazla talep görüyor XCeed'den. XCeed de bu nedenle birazcık gözden ırak kalıyor. XCeed'in bu fiyat seviyesini karşılayabilmesi için Süpermen özellikleri sergiliyor olması lazım. Bu videonun konusu tam olarak bu olacak. Gerçekten de bir Süpermen mi? Gerçekten de her işi çok iyi yapabiliyor mu? Bu otomobil fiyatını hak ediyor mu? Bir C SUV'ye karşı değerlendirilebilir mi? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Bir ara sıcak videosu olacak, tahmin etmişsinizdir. Çünkü otomobil bayağıdır piyasada. Sonuçta bir sürü yerde de izlemişsinizdir kuvvetle muhtemel. Ama yine de bazı özelliklerinden bahsetmeye değecektir bu otomobilin. Bunun dışında birazcık Ceed'den bahsedeceğim. Yani XCeed'in kaynak modelinden bahsedeceğim. O aracı size çekemiyorum çünkü Kia'nın elinde bir test aracı yok. Başka yöntemler takip etmeyi ben tercih etmiyorum ama Ceed'i kullandım. Ceed'le ilgili bazı size aktarabileceğim tecrübelerim var ve bu bahaneyle de belki onları da size aktarabilirim. Kullandığım otomobil çekmeye müsait bir araç değildi. Benim farklı işlerim için kullandığım bir araçtı sonuç itibariyle. Yani XCeed bahane, Ceed şahane deyip belki de bu videoyu kapatabiliriz. O zaman direksiyona geçeyim, size bu araç neler sunuyormuş onu anlatayım. Sonra biraz da Ceed'den bahsederiz.
Şimdi Kia XCeed'in direksiyonundayız. Önce XCeed'in ne olduğundan belki bahsetmek lazım. Yerden yükseltilmiş bir hatchback. Kia Ceed'in yerden yükseltilmiş bir versiyonu gibi ama karoseri de biraz daha farklı. Mesela 10 cm daha uzun normal Ceed hatchback'ten bu otomobil ve arka tarafı da biraz daha sportif olması için yeniden tasarlanmış bir otomobil. Yani farklı bir Ceed versiyonundan bahsediyoruz. Sadece yerden yükseltilmiş bir Ceed değil. Crossover tanımının tam birebir karşılığı bu otomobil. Ceed'in ilginç bir şekilde 4 tane karoser versiyonu bulunuyor. Normal hatchback Ceed, station wagon karoserli Ceed, sanki 4 kapılı bir kupe versiyonu varmış da onun station wagon'u tasarlanmış gibi hissettiren Pro Ceed versiyonu ve buradaki XCeed tabii ki yerden yükseltilmiş crossover versiyonu Ceed'in. Kompakt sınıfta boşluk bırakmadan saldırmayı planlıyor. Demek ki Kia sonuç olarak böyle de bir sunum belirlemiş kendisine. XCeed'e geri dönecek olursak elimizde neler var neler yok. Dediğim gibi farklı tasarıma sahip bir otomobil. Arkadan öne doğru başlarsam da bunu zaten size anlatabilirim rahatça. Arka kısmı tasarım öncelikli, imaj öncelikli bir otomobil Kia XCeed. Sonuç itibariyle baktığınızda beğeniyorsanız eğer gerçekten de başarılı olmuş demektir. Kia farklı göründüğü bir gerçek bu otomobilin. Özellikle bu karoser rengiyle herhalde farkını hissettirebildiği de bir gerçek.
Arkadaki bu durumla birlikte bagajda bazı kullanışlık eksikleri oluşmuş. Aslına bakarsanız 426 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Bazı C SUV'larla benzer bu bagaj hacmi, hatta bazılarından daha büyük bile diyebiliriz. Değişken bir zeminle birlikte geliyor. Değişken zemin normalde zeminle yükleme eşiği arasındaki farkı sıfırlamak için kullanılır ya da olabildiğince düşürmek için kullanılır ama burada hala bir karışık bir fark var. O tasarıma feda edilmiş unsurlardan bir tanesi bu durum. Genel olarak kullanışlı bir bagaj. Duvarları tamamen düz değil çünkü bu otomobilin arka aksında çok kollu bağlantılar sunuluyor. Onların da tabii ki bazı orada alan ihtiyaçları bulunuyor o süspansiyon sisteminin de. Bu nedenle de bazı kubbeler vesaireler bulunuyor bagaj duvarlarında. Koltuk sırtlıklarını yatırırsanız ve zemin üst konumdaysa basamaksız bir yükleme zemini elde edebiliyorsunuz. Ve o zeminin altında da ikinci bir yükleme alanı var. Yedek lastiğin olması gereken yerde lastik tamir kiti bulunuyor ve o lastik tamir kitinin etrafına da rahat bir şekilde ekstra yüklerinizi yerleştirebiliyorsunuz. Orada bir örtü vesaire olsaymış daha güzel bir sunum olurmuş ama bu sunulmuyor Kia XCeed'de. Arka koltuklardaki sunum oldukça iyi. Diz ve baş mesafesi gerçekten güzel. Bu arada bu aralara belki Ceed karşılaştırması da serpiştirirsem Ceed'i de hızlı bir şekilde aradan çıkarmış oluruz. 398 litrelik bagaj hacmi var Kia Ceed'in. 3 aşağı 5 yukarı sunumlar XCeed'le birebir aynı, şekil şemal aynı. Biraz daha küçük olmasına rağmen daha kullanışlı diyebiliriz. Çünkü tasarıma feda edilmiş çok fazla bir şey yok. Kia Ceed'in bagajında tahmin edersiniz ki daha normal bir araç. Daha algısı sıradan olağan bir araç Kia Ceed. Arka koltuklara geçtiğimizde Kia XCeed'in arka koltuklardaki diz ve baş mesafesi oldukça iyi. Ceed'le paylaştığı bir özelliği. Baş mesafesi Ceed'de biraz daha iyi ama XCeed'de de rahatsızlık vermeyecektir size. Bu araçta açılır bir cam tavan bulunuyor. Ona rağmen baş mesafesi iyi çünkü açılır cam tavan panoramik bir cam tavan değil. Arka tarafa kadar uzanmıyor. Bu sayede de tavandan çaldığı bölümde daha kısıtlı tutulabilmiş. Cam çizgileri çok, cam alanları çok geniş değil ama cam çizgileri ya da en azından üst cam çizgisi yüksek tasarlandığı için benim boyumdaki bir yetişkin dışarıyı çok rahat bir şekilde görüyor. XCeed gibi bir otomobilde belki de aklınıza takılan sorulardan birisi olabilir. Arka koltuklardaki ferahlık algısı çok iyi ama Kia Ceed'in tabii ki XCeed'den daha iyi arka koltuklardaki ferahlık algısı. XCeed'in bu arada arka koltuk sunumları oldukça güzel. Üst donanıma sahip bu versiyonda arkada arka koltuklar için ısıtma sunuluyor mesela. Güzel. Kapı içi cepleri sunuluyor. Havalandırma çıkışları sunuluyor. Keşke bir USB portu da sunulsaymış. Arkada kol dayanağı var bu arada. Onu da atlamamak lazım. Arka koltuk sunumu yani oldukça iyi otomobilin. USB portu sadece belki de nazarlık olarak duruyor. Ön tarafa geçtiğimizde gerçekten çok güzel bir kokpit bizi karşılıyor. Kalite algısı oldukça iyi. Olağan şekilde dokunduğunuz yerlerdeki malzemeler oldukça güzel. Diğer bölümlerde de yumuşak malzemeler, yumuşak plastikler bol bol kullanılmış. Darbuka çalmayı seviyorsanız oralara da rahatça bakabilirsiniz. Altlarda sert plastikler var ama bunlar da kaygan hissettirmiyor. Elinize normal bir şekilde dokunduğunuzda yani sizi rahatsız etmeyecektir diye düşünüyorum.
Genel kalite algısı premium bir markadan çıkmayan belki de en premium modellerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Kia XCeed o kadar başarılı buradaki algı. Premium üreticiler detaylara biraz daha fazla özen gösterirler. Bunun da kaynağı aslında lüks sınıfa ait otomobillerde üretiyor olmasıdır. Mercedes evet bir A serisi kompakt hatchback üretiyor ama aynı zamanda S serisi sedan da üretiyor. Böyle baktığında da oradaki deneyimini A serisine de aktararak bazı detay düzenlemelerini daha iyi başarabiliyor tabii ki normal üreticilere göre. Sunumlara geçecek olursak büyük bir dokunmatik ekran, dokunma hassasiyeti oldukça güzel, grafikleri gerçekten güzel. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sezgisel olarak kullanabiliyorsunuz bu ekranı. Apple CarPlay, Android Auto gibi uygulamaları tam ekran olarak gösterebiliyor buradaki ekran. Öyle baktığınızda da çok hoş bir sunum diyebiliriz. Altında dokunmatik bir dizi ana menü düğmesi ya da kaçış düğmesi bulunuyor. Fiziki ses açma ve frekans düğmeleri de atlanmamış. Yani kullanışlılığı da teknolojiyle birleştiren bir ekran sunumu var burada diyebiliriz herhalde. Onun altında güzel havalandırma kumandaları bulunuyor. İrice düğmeleri var. Rahatça kullanılabilen ayrı havalandırma kumandaları artık bulmayı özlediğimiz şeyler arasına girmeye başladı yavaş yavaş ayrı havalandırma kumandaları. XCeed'e özgü olarak dijital bir gösterge tablosu geliyor. 12 küsur inçlik bir gösterge tablosu, çok güzel bir sunumu var bunun. Gerçekten de grafikleri çok güzel, temiz, çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Fazla kişiselleştirme özelliği yok. Hatta hiç kişiselleştirme özelliği yok. Sadece sport olarak farklı bir sunum elde edebiliyorsunuz. Ve ortada yol bilgisayarı ekranlarında normal, olağan bir analog göstergede değiştirebileceğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz bu ekranın. Bu arada hemen Ceed'e de değinecek olursak 3 aşağı 5 yukarı buradaki kokpit sunuluyor. Süslemeler vesaireler biraz farklı oluyor. Sadece kalite algısı Ceed'de de oldukça yüksek. Gerçekten de bir kompakt hatchback'ten bekleyeceğinizden ya da kompakt hatchback sınıfının üst seviyelerine daha yakın bir kalite algısı var diyebiliriz herhalde. Kokpitte saklama alanları ortak bu arada otomobillerde. Geniş bir kapı içi cebi var. Büyük şişeler için yeri var bu kapı içi cebinin. Vites kolunun önünde güzel bir kapaklı göz var. Burada iki tane USB portu, bir tane 12 voltluk soket bulunuyor. Kapağı da çok hoş, yumuşacık bir kapanmaya sahip. Vites kolunun arkasında iki tane bardaklık var, kıskaçları var. Bu bardaklıkların ve kol dayanağının altında da genişçe bir göz daha bulunuyor. Bunların tamamı XCeed ile Ceed'in ortak paylaştığı alanlar. Saklama alanları konusunda oldukça iyi sunuma sahip bu otomobiller diyebiliriz. Bir de burada bir gözlük saklama alanı bulunuyor Kia XCeed'de. Kokpitle ilgili durumlar böyle. Sürüşe geçecek olursak orada neler var? İçinde bulunduğum versiyon 1.6 litrelik dizel motora sahip, 136 beygir güç, 320 Nm tork üretiyor bu motor. 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla birlikte geliyor. Bunun alternatifi ilginçtir. Benzinli motor bekleyebilirsiniz ama Aynı motorun daha düşük güçlü bir versiyonu, 115 beygir güç üreten bir versiyonu yine 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla geliyor. İlginç bir yaklaşım olmuş bu iki tane farklı dizel motor sunulması. Donanım farklılıkları da bulunuyor bu dizel motorlarla birlikte donanım seviyesi de değişiyor Kia XCeed ürün gamında. Buradaki motor performans açısından herhalde ne beklerseniz onu veriyordur. Çok güzel çekiş gücü olan, gerçekten de size çok iyi karşılıklar verebilen bir motor. 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla uyumu oldukça iyi. Oranları genel olarak çok güzel ayarlanmış. 7. vites belki biraz daha uzun olabilirmiş. Şu anda mesela 100 km saat hızla gidiyorum. 1750 devir civarında çeviriyor. Motor 120 km saat hızlara çıktığınızda tork devrine çıkıyor aslında. Çünkü maksimum torkunu 2000 devirden itibaren üretmeye başlıyor motor. Ve otoyol hızlarında da o maksimum torkunu korumak istemişler herhalde. Bu vites oranı ayarlamasıyla birlikte. Şanzımanın tepkileri çok güzel. İlk kavramalarda bazen biraz gecikiyormuş gibi davranıyor ama bunu da kendisini korumak için yapıyor. Hoşunuza gitmeyebilir ilk başta ama ilerleyen dönemde hoşunuza gidecektir. Çünkü kavramasını koruduğu sürece size tuzlu bir değişim masrafı çıkarmayacak demektir. Bu şanzıman ne kadar uzun süre bu kavramayı kullanırsanız, üzerindeki kavramayı kullanırsanız o kadar kârdır sizin için sonuç itibariyle. Yani bu tarz davranışları hoş görmeniz lazım. Bu tarz şanzımanlardan. Çift kavramalı şanzımanların nasıl kullanılacağı ile ilgili bir videom var. İzleyebilirsiniz onu. Hayatınıza uygun olup olmadığını görebilirsiniz. Böylece. Yakıt tüketimi nasıl peki? O tarafa geçelim hemen. İlginç bir veri aktarayım size. 105 kilometrelik bir rotayı 5 saat 20 dakikada, 5,5 saat değil ama 5 saat 20 dakikada tamamlama başarısı gösterdim. Yaklaşık olarak 20 kilometre saatlik bir ortalama, hatta biraz daha düşük belki de. 6.4 litreydi 100 kilometrelik tüketim verim. Gayet iyi bir değer 6.4 litre. Daha yüksek bir ortalama hızla 32-33 km saatlik ortalama hızlarla 6-6.1 litre civarlarına düşüyor 100 kilometredeki tüketimi Kia XCeed'in. Hız denemesi yaparsanız, otoyolda hız denemeleri yaparsanız bile 6.7 litre civarlarına yükseliyor. Burada bir konuya daha değinmem lazım. Ceed anlatımının yanında üçüncü bir Kia modelini belki buraya dahil etmek lazım. Mesela Kia Sportage fiyatı nedeniyle mutlaka menzilinizde olacaktır. Hatta XCeed'e bakıp bakıp ondan sonra gelip Sportage satın alacaksınızdır. Sportage'dan çok daha düşük bir yakıt tüketimine sahip Kia XCeed. Çünkü daha alçak bir otomobil, rüzgarla daha barışık bir otomobil. Bunun sonucu olarak da daha da hafif bir otomobil. Aynı zamanda tabii ki bunun da sonucu olarak da belirgin bir şekilde daha düşük bir yakıt tüketimine sahip oluyor Kia XCeed, Kia Sportage'la karşılaştırıldığında. Sürüş bölümüne geçelim. Önde MacPherson, arkada çok kollu bağlantılar. Konfor, yol tutuş dengesi açısından çok çok iyi bir otomobil. Yerden yükseltilmiş bir otomobil için çok başarılı bir otomobil. Gerçekten de çok güzel bir yol tutuşu var. Burnuna sadık, size güven veriyor. Her şeyden önce çok atak, çok kıvrak bir otomobil olduğunu iddia etmeyeceğim.
Biraz yorgun bile hissettiriyor olabilir. Birazcık ağır başlı bile hissettiriyor olabilir bazı yerlerde. Ama genel olarak baktığınızda size kesinlikle güven veriyor. Dar virajlarda dahi sizi zorlamıyor çok fazla. Buna karşı konfor seviyesi de oldukça iyi. Hem sönümleme hem de filtreleme başarısı çok çok güzel. Bu otomobilin sunduğu konfor, yol tutuş dengesini fiyatı açısından kıyaslayacağınız C SUV'lar ancak hayal eder, ancak rüyalarında görürler. Bu otomobilden daha konforlu C SUV'lar vardır. Mesela C5 Aircross XCeed'den daha konforlu bir otomobil. Bariz bir şekilde, ama yol tutuş konusunda ya da güvenlik konusunda bir eksiği olmasa çok fazla gövdesini sallayan bir otomobildir. Sizi çok fazla mutlu etmez. Virajdan viraja kendinizi atmaya çalışırsanız diğerleri de konfor konusunda belirgin bir şekilde geride kalıyor Kia XCeed'e göre. Durumu böyle değerlendirmek lazım. Belki biraz daha böyle bakmak lazım bu tercihi yapacaklar için konuşmam gerekirse. Bunun dışında direksiyonu mesela bir kilo et bağlanmış gibi hissettiriyor. Pek öyle geri bildirimleri olan, hafifçe geri bildirimleri olsun diye uğraşılmış. Biraz daha mesela daha sert ayarlanmış normal Ceed versiyonlarına göre. Daha sportif hissettirsin diye uğraşılmış ama tam olarak da bu başarıya ulaşıldığını iddia edemeyeceğim. Hızlı çalışıyor. Hassas da bir direksiyon sistemi ama bu haliyle tam olarak bu otomobile yakıştığını söylemek birazcık zor diyebiliriz herhalde. Ağırlığı da park manevralarında bazılarını rahatsız edebilir direksiyon sisteminin. İzolasyon ses konusuna geçecek olursak rüzgar gürültüleri çok fazla iç mekana sızmıyor. Buradaki dizel motor sessizliğiyle bilinen bir dizel motordur ama burada tam olarak öyle karşılıklar bulamıyorsunuz. Biraz tıkırtılarını duyabiliyorsunuz dizel motorun. Normalde mesela Sportage'de çok daha az duyulur dizel motorun tıkırtıları. Titreşimsizlik konusunda hala o başarımını devam ettiriyor buradaki dizel motor. Yol gürültüleri konusunda biraz hassas bir otomobil. Yol gürültülerini rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Zeminle biraz bağlı, birazcık da lastiklerle bağlı. Nexen markalı kış lastikleri var bu araçta. Lastikler de fazlaca yol gürültüsü üretiyorlardır eminim ama sadece lastiklerle açıklanmayacak kadar da yol gürültüsü var diyebiliriz herhalde şu anda. Yaz lastikleri çok daha az duyulacaktır yol sesleri, yuvarlanma sesleri. Ama yine de yuvarlanma sesi duyacaksınız Kia XCeed'in kabininde. Durumlar böyle. Sürüşü şöyle bir toparlayacak olursam gerçekten de çok güzel bir konfor seviyesi var otomobilin. Ses konforu biraz daha iyileştirilebilir belki ama süspansiyon konforu açısından bu fiyat seviyesinde bulabileceğiniz en iyi otomobillerden bir tanesi. Kia Ceed'e geri dönecek olursak buradan hemen hızlı bir şekilde yere daha yakın bir araç olarak Kia Ceed bundan da daha iyisini başarabiliyor. Süspansiyon daha iyi, direksiyonu daha direkt, daha hızlı ve daha canlı bir şekilde ayarlanmış. Çünkü Kia Ceed'in daha normal lastik jant kombinasyonları var. Bu aracın yerden yüksekliğini artırmak için abartılı lastikler, jantlar kullanılmış. O da tabii ki ölü ağırlık oluşturmuş süspansiyon sistemi üzerinde. Bu da bu hissizliği aslına bakarsanız birazcık o biraz önce bahsettiğim direksiyondaki durumları vesaireyi açıklayan bir nedendir. Kia Ceed'de bunların hiçbiri olmadığı için çok daha canlı bir sürüş elde edebiliyorsunuz Kia Ceed'de, normal Kia Ceed'de. Motor konusunda söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Çünkü şu anda satışta olan 1.4 litrelik motora sahip bir Kia Ceed kullanmadım. Birazcık Zayıf gelebilir o motorun çekişi. Buna karşılık yakıt tüketimi de aracı kaldırmakta zorlandığı için birazcık yüksek olabilir. Bunları da bir kenara belki de koyabilirsiniz. XCeed için son konu fiyatlar, donanımlar. Fiyattan zaten bahsettim. Donanım bayide incelediğinizde çok zengin gözükecek. Gözünüze elektrikli bagaj kapağı var. Arka koltuklarda ısıtması var. Ön koltuklarda ısıtması var. Pek tabii ki yarı deri koltukları, dijital gösterge tablosu, sunroof'u, elektrikli ayarlanabilen ve hafızalı sürücü koltuğu mesela. Bu sınıfta pek bulunmayan bir donanım olarak XCeed'de sunuluyor. Üst donanım seviyesinde şu anda standart olarak sunuluyor. Böyle baktığınızda çok zengin bir donanım seviyesi varmış gibi ama aktif sürüş yardımcılarının hiçbiri yok. Hatta pasif sürüş yardımcıları da yok. Bir şerit takip asistanı, sizi sadece uyaracak bir şerit takip asistanı bile sunulmuyor. Bu otomobilde kör açı algılama sistemi, otomatik fren yapabilen bir çarpışma önleme sistemi, bunların hiçbiri sunulmuyor bu otomobilde. Böyle baktığınızda da fiyat donanım kıyaslaması konusunda biraz da kafa kurcalayıcı olabilir. Kia XCeed böyle de değerlendirmenizi rica ederim. Güvenlik çok çok önemli. Altı hava yastığını ya da diğer elektronik yardımcılarını standart olarak sunuyor tabii ki. Bunu herhalde belirtmeme gerek yok ama belirtsem tabii ki iyi olabilir hala pazarımızı göz önünde bulundurursak. O zaman sonuca bağlayacak olursak Kia XCeed için çok güzel sunumları olan bir otomobil. Bir C SUV'la kıyaslayacaksanız bu otomobilde çok daha iyi sürüş alacağınızı göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Gerçekten bir C SUV'a ihtiyacınız var mı? Onun sundukları gerçekten de sizin için çok çok önemli mi? Komşu endeksi de bu sunuma girer. Komşunuzun ne diyeceği de buna girer. Bu da yargılanacak bir şey değildir. Sonuç itibariyle abartılı fiyatlar ödüyoruz otomobillere. Devletimizin bize sağladığı olanaklar sayesinde bu abartılı fiyatlar karşısında da bir algı objesi haline de gelmiş durumda. Ya da öyle zaten ben kendim bildim bileli bu otomobiller. Böyle baktığınızda da evet komşunun ne diyeceği de bir önem taşıyacaktır. Tabii ki çok doğal olarak. Durumlar böyle. Gerçekten güzel sunumları olan bir otomobil. Eksikleri var mı? Eksikleri var tabii ki. Her otomobilde olduğu gibi. Ama şöyle bir baktığınızda piyasadaki en ilginç otomobillerden bir tanesi diyebiliriz herhalde. Algıda seçicilik konusunda, yani bir otomobilin dikkat çekmesi konusuna önem veriyorsanız mesela gerçekten de diğerlerinden ayrılan bir otomobil diyebiliriz herhalde Kia XCeed için. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından uzak tutmaya çalışın lütfen. Aşılamalar vesaireler başladı, artık uzaklaşacaktır bizden diye umuyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz onları da. Bay bay.